Et, yumurta, peynir gibi proteinli yiyecekler midede hazmı uzun süren besinlerdir. Tatlılar ve meyveler midede fazla kalmadan bağırsağa geçerek birinci hazmını burada tamamlar. Su ise midede vücut ısısına ulaştıktan sonra bağırsağa geçer. Bu sebeple önce su içmeli. Sonra birlikte yememek şartıyla meyve ve tatlı. Sonra salata ve yemek yenmelidir. İki çeşit yemek yeniyorsa hafif ve sulu olanı ağır ve kuru olandan önce yemek gerekir. İbn Sina sabah ekmek karbonhidrat, akşam et protein yemeyi tavsiye ederdi. Çünkü karbonhidrat sindiriminde gerekli enzimler genellikle sabahtan öğleye kadar. Protein sindiriminde gerekli enzimler ise genellikle öğleden akşama kadar üretilir. Yemekten sonra meyve ve tatlı yendiğinde, meyve ve tatlı hazmını tamamlamak için bağırsağa geçemez. Midede mayalanır, çürür ve gaz oluşturur. Kur'an-ı Kerim'de de bu sırayı görmek mümkündür. Beğendikleri meyveleri ve arzu ettikleri kuş etlerini dolaştırırlar. Buyurarak et meyveden sonra zikredilmiştir. Yine ve size manna ve selva indirdik. Burada da helva yani karbonhidrat, bıldırcından yani proteinden önce gelir. Yemekten sonra içilen su da bağırsağa geçemez. Mideyi genişletir. Mide asidini seyreltip zayıflatır. Sindirimi uzatır ve zorlaştırır. Yemek arasında su içmek daha da karışık tablo meydana getirir. Çünkü yemekte su içen yemeği iyi çiğneyemez. Tükürük bezleri yeteri miktarda enzim üretemez ve sindirim ağızdan itibaren bozulur. Yemekten 1,5 saat sonra su içmek daha uygundur. Ancak kuru bir şey yerken her lokmadan sonra bir yudum su içmekte zarar yoktur. Çok susayınca yemekten sonra birkaç yudum su içilebilir.